Evet, bugünkü videoda biraz çocuk karakterlerden konuşmak istedim. Çocuk karakter yaratmanın, onların gözünden hikayeyi aktarmanın nasıl olduğunu, hangi karakterlerin ne şekilde aktarıldığını biraz ele almak istedim. Dolayısıyla bugün birazcık tanıdığımız çocuklardan konuşacağız diyebiliriz. Hikaye aktarırken çocukların gözünden bir hikayeyi aktarmak bence oldukça zor bir yöntem. Çünkü çocukların hem o yaş, hangi yaşa aktarıyorsanız o yaş seviyesine inip bir çocuk gibi düşünmeyi sağlamanız, hem büyüklerin okuması için o sürükleyiciliği ve etkiyi sağlam tutmanız, hepsini aynı anda yapabilmeniz oldukça zor. Bunu yapan çok iyi yazarlar yok mu? Elbette var. E, ve bunu çok iyi yapmazsanız zaten e, oldukça e, sırıtan da bir e, tür e, haline geliyor. Dolayısıyla çocukların e, dilinden bir hikayeyi aktarmak e, çocukça görünse de oldukça zor ve olgunluk isteyen e, bir konu bence. Bunu elbette ki hem dünya edebiyatında hem Türk edebiyatında yapan e, çok iyi yazarlar var. Ben sizlere okurken keyif aldım. Bazı çocuk karakterleri bugün seçtim. Onlardan konuşacağız. Tabii bunların arasında biraz okuma serüveniniz varsa aklınıza ilk gelecek isim Çavdar Tarlasında Çocuklar olacaktır. Salinger'ın meşhur ve tek romanı. Evet, bu roman ergenliğini yaşayan bir erkek çocuğunun ağzından anlatılan, çok da dünya edebiyatı açısında da önemli bulunan bir roman. Burada Salinger tabii hem erkek çocuğunun anlattığı dönemini çok güzel vermiş, hem de o çocuğun bakış açısını tam da anlatılması gerektiği gibi yansıtmış diye düşünüyorum. Burada o karakterin ağzından hikayeyi dinlediğiniz zaman onun bakış açısıyla o dönemin yaşayan bir erkek çocuğuna dönüşümünüzü sağlaması gerekiyor metnin bence. Yani okurda bu etkiyi yaratması gerekiyor. Burada en kritik nokta en ufak bir şüpheniz olduğunda, yani o karakterin, aslında bütün karakterler için öyle ama çocuk gözünden anlatıldığında bunu sağlamanın daha zor olduğunu düşünüyorum. O karakterin en ufak bir kelimesinde o gerçekçiliği bulamadığınız anda bütün yapı pof diye çöküyor bence. Ama tabii ki Salinger'ın bu romanında öyle bir şey yok. Kitap birinci tekil şahıs ağzından anlatıldığı için bütün kitapta o karakterin o bakış açısını ve onun dünyasını görmek zorundasınız.
Dolayısıyla bunların hepsini de Salinger bize elbette ki büyük bir başarıyla aktarmış diye düşünüyorum. Dolayısıyla Salinger'ın yarattığı bu karakter gerçekten en unutulmaz çocuk karakterler arasında. Çocuk karakter dediğimizde aklıma geliveren bir diğer kitap da Tavşan Deliğinde Fiesta kitabı. Juan Pablo Villalobos'un kitabı. Latin Amerika yazarlarından bir tanesi Villalobos'ta. Üstelik bu da bir ilk roman ve bir çocuğun dilinden, gözünden anlattığı bir roman. Burada çocuğun yaşını doğrudan bize söylemiyor ama ilkokul çağlarında bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Özellikle başlarında olduğunu düşünüyorum. Anlatıcısı da, hikayenin anlatıcısı da olan bu çocuk Meksika'nın en büyük uyuşturucu baronlarından bir tanesinin oğlu. Ve çok e, kısıtlı bir dünyası var. Çok az insanla görüşüyor. on on beş kadar e, insan var hayatında. E, değişik e, bakış açıları var. E, tanık olduğu şeyler inanılmaz olmasına rağmen kendi çocuk dünyasında bunları çok güzel e, yerler bulmuş ve oyuna dönüştürmüş bir karakter aslında. E, Totli. Kitapta tamamen baştan sona Totli'nin ağzından dinliyoruz ve yaşanan olayları o yaşta bir çocuğun gözünde inanılmaz çarpıcı olayların nasıl etkisi olduğunu çok güzel aktarıyor. Tabii çok da mizahi yönü de kuvvetli oluyor bu tarz kitapların. Şimdi çocukların bakış açısının o, o enteresanlığı ve e, tırnak içinde büyüklerin sahip olmadığı o bilgiler ve bakış açıları nedeniyle bambaşka bir dünya ve bambaşka e, açıları var. Bunları da hikayeye kattığınızda mizahi unsurlar da ön plana çıkıyor ve e, onların yaklaşımları nasıl bir çocukla konuşurken sizi e, güldüren değişik bakış açıları buluyorsanız bu kitaplarda da aynı şekilde e, saklı oluyor. Burada tabii toplumsal olan e, birçok boyuta da yer veriliyor hikayede ve bunları çocuğun gözünden de aktardığı için hem daha sakin bir geçişle veriyor yazar, hem de gerçekliğini bozmadan aktarıyor. Kitabın kapağında bir su aygırı var çünkü bunun esprisi de güzel kitapta. Karakterin sahip olmak istediği Liberyalı cüce bir su aygırı var. Bu da önemli bir yer buluyor aslında onun küçük dünyasında. Bu kitapta da gerçekliğin bozulmadığı, bu karakter de bunu söylemez, bu karakter de böyle davranmaz diye düşünmediğiniz ve mizahi kısmı da yüksek olan, okuması da eğlenceli, değişik bir hikaye var. O yüzden tavsiye ederim.
Evet, biraz Türk Edebiyatı'na bakacak olursak ve bir de kız çocuğu gözünden bakacak olursak benim aklıma gelen ve okumaktan çok keyif aldığım bir roman Figen Şakacı'nın Bitirgen adlı romanı oldu. Ee, burada da ergenlikten hemen önce bir kız çocuğunun e, bakış açısıyla günlük hayatını ve büyümesinin hikayesi anlatılıyor e, özetle. Bu da e, Figen Şakacı'nın Pala Hayriye adlı bir karakterinin e, öncesini aktardığı bir romanmış. Ben Pala Hayriye'yi henüz okumadım. E, şu an sadece Bitirgen'i okudum. E, ancak bu karakter de e, oldukça e, keyifli ele alınmış. Toplumsal e, bir takım olayların bir kız çocuğu gözünden e, nasıl değerlendirildiğini çok güzel aktarmış ve bu bir takım eleştirilerin ya da büyüklerin gözünde e, tabu olan ya da e, yargılarla e, ele alınan bir takım konuların çocukların o masum dünyasında o bilgi daha top, o toplumsal cinsiyet bilgisi henüz o kız çocuğuna yüklenmezden önce çocuklar neler düşünürmüşü bence e, çok güzel aktardığı e, bir roman olmuş. Ben okurken çok etkilendim çünkü hem kız çocuğu olması hem de onun dilinden aktarırken mizahi boyutunu da, yani bir çocuk size gelip bambaşka bir bakış açısıyla bir olayı anlattığında nasıl gülümsüyorsanız bu kitapta da öyle pek çok yer buldum ben kendime göre. Bir de belki kız çocuğu olduğu için kendimle özdeşleştirdiğim noktaları da olmuş olabilir. O yüzden de etkisi yüksek. Ayrıca kitabın kapağı da çok güzel. Annesinin terliklerini giymiş bir kız çocuğu imgesi de zannediyorum ki toplumsal imgelerden bir tanesi. O yüzden bu da okuması oldukça keyifli bir çocuk karakter ortaya çıkarmış. Evet, bence Türk Edebiyatı'ndaki etkileyici çocuk karakterlerden bir tanesi de Hakan Günday'ın Dahası'nın ana karakteri olan Gaza. E, tabii az önce bahsettiğim kitaplardaki karakterler kadar e, sakin bir hayatı yok aslında Gaza'nın. Çünkü e, insan kaçakçılığı yapan bir babayla birlikte dünyaya geliyor. Doğum hikayesi de ayrıca bir e, travmatik e, durum yaratıyor. E, dolayısıyla zor koşullar içinde e, yaşamaya başlayan bir çocuğun hikayesini anlatıyor Hakan Günday bize Gaza, daha da Gaza karakteriyle. E, Gaza'nın dokuz yaşlarındaki haliyle başlıyoruz. Tabii giderek e, büyüyor. on dört e, ve daha sonrası da var ama bence en etkileyici kısımları gerçekten dokuz ve on beş yaş arasındaki Hayat hikayesi ve içinde bulunduğu koşulların e, Gaza'yı nasıl bir insana dönüştürdüğünün hikayesi. Burada hem koşulların çok zorlu olması hem de karakterin kendi bireysel dünyasında bir takım şeylere çıkış veya cevap araması oldukça güzel işlenmiş. Tabii Gaza karakteriyle ilgili bazı noktalarda soru işaretleri oluşabiliyor. Yani bu e, kitabı belki daha sonra tek başına bile e, ele almak e, keyifli olabilir. E, bir de çok güzel e, filmini çektiler yakın zamanda, Onur Saylak'ın yönettiği ve bence e, oldukça başarılı bir kitap uyarlaması olan daha filmi de var. Dolayısıyla bu kitaptaki Gaza karakterinin o dönüşümü, var olma mücadelesi, bir şekilde çocukluktan büyümeye geçişi etkileyici bir şekilde anlatılıyor. Bu geçişte tabii aksayan bazı noktalar yok mu? Bence var. Karakterin oturmasındaki ya da bilgi seviyesindeki ya da o yaştaki çocuk öyle der miyi sorguladığınız bazı noktalar var. Özellikle kitabın orta kısımlarında. Ancak yine de karakterin ortaya çıkış biçimi ve güçlü duruşu ve kitabı kapattıktan sonraki, son sayfayı kapattıktan sonraki etkisi oldukça yüksek bir karakter ve çok etkileyici, e, inanılmaz derecede e, sarsıcı bir hikayesi olan e, çok zorlu bir çocuk karakter Gaza. O yüzden bence bu kitapta e, mutlaka okunmalı diye düşünüyorum. Evet, Gaza karakterinin o zorlayıcı insan kaçakçılığı dünyasının içerisinde var olmaya çalıştığı e, çetin e, hayat hikayesinin sonrasında biraz daha eğlenceli bir karakterle e, listeye devam etmek istedim. Bahsedeceğim karakter de e, Alper Canıgüz'ün e, Alper Camus, yani Albert Camus'dan gelen Alper Camus e, karakteri. E, bu aslında karakterin ilk kitabı Oğullar ve Rencide Ruhlar. Ben ilk önce e, onu okumuştum. E, şöyle başlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. beş yaş insanın e, en olgun çağıdır ve sonrasında e, çürüme başlar diye etkileyici bir girişi var. E, bunu bir e, ana karakter söylüyor. beş yaşında bir ana karakter ve e, bir dedektiflik hikayesi. Bu kitapta aynı karakterin e, yine beş yaşındayken e, aktardığı başka bir dedektif hikayesi aslında. Şimdi burada şeyi sorgulayabiliriz elbette. beş yaşında bir çocuk böyle düşünür mü, böyle konuşur mu, bunları böyle yapar mı? Bu gözle baktığımız zaman e, bence bu iki kitapta da e, tabii e, eksik kalan nispeten noktalar var. Ama yine de hikayenin bütününde biraz daha Gerçeküstü kısmında değerlendirdiğinizde okuması e, keyif veren, sizi gülümseten e, bir hikaye örgüsü söz konusu. Bu aslında tam böyle hani kısa yolculuklarda keyif almak için, biraz gülümsemek için, biraz da sürükleyiciliği olsun diye e, okumak istediğiniz kitaplara bir örnek olabilir bence. E, Cehennem Çiçeği ve Oğullar ve Rencide Ruhlar. O yüzden e, daha sakin bir çocuk hikayesiyle bu listeyi tamamlamak istedim. E, bu kitap da son kitabımız bugün bahsedeceğimiz. Evet, benim hızlıca aklıma gelen çocuk karakterler bunlardı. Elbette ki sizlerin de sevdiği ve etkileyici bulduğu karakterler vardır. Bunları da yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere.